Bu bölümde transfer konuşacağız. Anlık şu an dört yüz otuz altı kişi izliyor. İzleyenlerden bir hatırlatayım, bir ricada bulunayım. Ee, lütfen sevgili arkadaşlar şöyle güçlü bir like bırakalım transfer konuştuğumuz bu bölümde. Hem e, sosyal medyada ve ana akım medyada çıkan haberleri aktaracağım. Hem de bana gelen bilgileri sizlerle paylaşacağım. Transfer için e, bu bölümde heybemizde ne varsa hepsini tek tek konuşacağız, değerlendireceğiz, paylaşacağız. Evet, geldik şöyle Babel haberine. Galatasaray'dan e, özel Galatasaray'da Ryan Babel'le yollar ayrıldı. Resmi açıklama önümüzdeki günlerde yapılacak. Babel'e zaten kulüp bulması söylenmişti. Babel de şunu, şu cevabı vermişti. E, evet tamam gideyim ama e, zarar etmek istemiyorum. E, burada kazandığım parayı bulamazsam gerisini tamamlayacak mısınız? Yani benim zarar etmemi engelleyecek misiniz denmişti. O da e, yönetime de ona verdiği cevap, evet sen git kendine takım bul. Biz de senin için takım bakıyoruz. E, arada bir fark olursa bu farkı ödemeye hazırız denmişti. Zaten üç buçuk milyon euronun yarısını, hatta yarısından fazlasını vermişler. iki milyon euro civarı bir parayı almıştı. Sanırım beş yüz altı yüz bin euro cebine para koyarak Galatasaray Babel'le yolları ayıracak. Ryan Babel artık gidiyor sevgili arkadaşlar. Babel'deki durum bu. Takım bulması söylenmişti. O da kabul etmişti. E, aradaki farkı da ödeyerek Galatasaray Babel'le yolları ayıracak. Ama Feghouli böyle değil. Feghouli'de durum bu değil arkadaşlar. Feghouli gitmiyor. Feghouli ben gitmem diyor. Zaten kendisine de gelmiş doğru düzgün bir teklif de yok. Belki de Domenec Torrent onu e, tekrardan o eski fizik e, kapasitesine geri döndürebilirse, fizik kapasitesini daha yukarıya çekebilirse e, zaten herhalde e, faydalanacaktır da onunla. Feghouli'yi sağ kanatta da kullanmak isteyecektir. Feghouli sezon sonuna kadar kalıyor. Monaco ve Lille'in eski sportif direktörü Luis Campos'un yakında Galatasaray danışmanı olarak çalışmaya başlaması bekleniyor. Luis Campos'la ilgili olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her gün böyle Florya'ya gelip Domenec Torrent'in yanında olacak vesaire böyle bir durum söz konusu değil. Ama kendisine özellikle transferlerde e, bazı oyuncularla ilgili danışılacak. Daha da önemlisi kendisinin önerileri dikkate alınacak. Onun önerilerine göre de transfer yapılma durumu söz konusu. Ama şu çekincemi bir kez daha söylemek istiyorum. Mutlaka ve mutlaka bu yapılırken e, sevgili arkadaşlar e, görev tanımının daha net olması lazım ve çok büyük bir para verilmemesi lazım. Evet, sportif direktör olarak örnek veriyorum, bir buçuk milyon euro verebilirsiniz yıllık.
Mesela sportif direktör olarak anlaştınız. Luis Campos gibi bir isim yedi yirmi dört sizin için çalışacak. Örnek veriyorum. bir milyon euro bile verebilirsiniz. bir buçuk da verebilirsiniz. Sportif direktör, e, olduğu noktada. Ama ve lakin hatta belki kazandırdığı oyunculardan, iyi çıkan, sattığınız futbolculardan komisyon da verebilirsiniz. Hiç buna da itirazım yok ki bazı kulüplerden alıyormuş, öyle duyuyorum. Ama net olmayan bir görev tanımı, işin sadece hani işin ucundan tutmak diye bir tabir vardır ya, işi sahiplenmeyecek ama ucundan tutacak. Böyle bir durumda çok büyük bir para verilmemesi lazım. Sembolik bir para verilmesi lazım. Serkan Sargın, Tüfekçi artık gündemde değil midir Eyüp Bey? Evet, değil. Fatih Terim döneminde Galatasaray Scout ekiplerinin önerdiği bir isimdi. Ama Fatih Hoca beğenmedi. Şu anda da e, Lazar Tufegdzic gündemde değil. Ama Gedson Fernandes olmazsa Heni Mukhtar, Ross Barkley ve e, Stancu, Sla, e, Slavia Prag takımında oynayan Stancu Galatasaray'ın gündeminde olan isimler. Sportsel'in haberi Burhan Can Terzi Ajans Spor e, yine paylaşmış. Gent'in Sinan için bonservis istemesi üzerine İbre yeniden Okan Koçuk'a döndü. Okan'ın dönüşü için üç engel var. Teknik heyet Okan'ın verilmesini istemiyor. Giresun'un kaleci takviyesi yapması gerek. Tahtanın açılması için sekiz milyon lazım. E Galatasaray bu sekiz milyonu kendi futbolcusu için verir mi? sekiz milyon ne demek aynı zamanda? sekiz milyon T L. beş yüz bin euro mu yapıyor? Aşağı yukarı veya dört yüz dört yüz elli bin euro yapıyor. Yani Galatasaray kendi futbolcusu için niye böyle bir para versin? Ama şunu yapabilir. Okan Koçuk bir kiralama bedeliyle gitti e, Giresunspor'a. Galatasaray o bedeli almaz. O bedeli iade eder. Ama Galatasaray'ın e, Okan Koçuk için sekiz milyon T L vermesi bana mantıklı gelmiyor. Şu olabilir. Şu, gene e, yani Giresun'u da burada mağdur etmemek için e, açıkçası bu yorumu yapıyorum. Giresun o sekiz milyonu kendisi bulur. Galatasaray Okan Koç'un kiralanmasından elde ettiği geliri istemez. Artı örnek veriyorum Oğulcan Çağlayan'ı verir gibi. Kullanmadığı e, Aytaç Kara gibi, o da e, transferler gelirse süre alması çok zorlaşacak. Rotasyonda az süre alan bir futbolcusunu gönderebilir. Ki planın bu olduğunu da söyleyeyim. Yani bunu anlatırken de sevgili arkadaşlar böyle bir duyum aldığım için anlatıyorum. Yani sekiz milyon T L verelim, siz gidin transfer tahtanızı açın, bize de kalecimizi geri gönderin, bu skandal olur Galatasaray adına. Ben bunu mesela kabul etmiyorum Galatasaray'da. Ya kaleci bizim zaten.
Ama yarım şey bir sezon kiraladılar değil mi? Atıyorum iki yüz elli bin euro kiraladılar diyelim. Ondan vazgeç. Artı bir de üzerine e, Oğulcan Çağlayan'ı gönder, Atalay Babacan'ı gönder, Aytaç Kara'yı gönder. Oynamayan, az süre alan bir futbolcuyu gönder. Bu jesti yap. Buna hiçbir itirazım yok. Bu şekilde ancak e, bu kabul edilebilir. Galatasaray'ın teklifi de bu olacak. Eğer e, bu kabul edilmezse, yani Giresunspor yine biz Okan Koçuk'u göndermiyoruz, teklifinizi de kabul etmiyoruz derse bundan sonra Giresunspor Galatasaray'dan hiçbir şekilde futbolcu kiralayamaz. Yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor bu kulüpler e, Anadolu takımları için çok değerli kulüpler. Bozuşmamak, onlarla iyi geçinmek, onlarla doğru tarzda bir ilişki kurmak önemli. Yani şimdi Giresunspor sadece bu sezon için Galatasaray'dan e, Galatasaray'la işi olmayacak ki. Gelecek sezonlarda da olacak. Yani yine belki de istediği bir futbolcuyu Galatasaray altyapısında veya Galatasaray'da süre almayan, e, rotasyonda A kadrosunda süre almayan bir oyuncu üzerinden çözmek isteyecekler. Galatasaray Okan Koçuk'ta zorluk çıkarttıkları için bu oyuncunun gitmesine, ayrılmasına sıcak bakmayacak. Böyle düşünün. Böyle bakın mesela. Ben Giresunspor'un kolaylık yapmasını bekliyorum. sekiz milyon liralık transfer tahtasını kendilerini kaldırıp Okan'ı iade edip e, Galatasaray'dan Galatasaray'da kiralama bedelinden vazgeçip jest olarak bir futbolcu da vererek bu işi çözebilir. Bu isim e, yani araştırdım, bana bu isimle ilgili bir dönüş olmadı. Ama ne kadar? üç ay mı var? iki ay mı var? iki aylığına böyle tecrübeli bir kaleciyi kiralayabilir mi Galatasaray? Form durumunu da bilmiyorum. Steve Mandanda otuz altı yaşında. Galatasaray ve Nice kulüpleri ilgileniyormuş. Foot Mercato'nun haberine göre. Ama işte Okan Koçuk olmazsa, Sergio Rico, Agustin Marchesin bu isimler de olmazsa böyle bir şey, böyle bir hamle çaresizlikten olabilir arkadaşlar. Ancak çaresizlikten olabilir. Ben de basketbol maçı bitti, tahminim geldi. Bir yandan da iddia tahmincisiyim biliyorsunuz. İddia yorumları yapıyorum. Futbol, basketbol. Fenerbahçe maçına geçeyim. Orayı takip edeyim. Ee, yani değerli arkadaşlar, çaresizlikten böyle bir kiralama yapabilir Galatasaray yarım sezonluk için. Ama gelecek sezon Galatasaray'ın kaleci rotasyonu şöyle olmalı. Bir kez daha paylaşalım. Muslera, Okan Koçuk, Batuhan Şen. Bu üçlü Galatasaray için tamamdır.
İsmail Çipe ve Fatih Öztürk'le de bir an önce yollar ayrılmalı. Zaten e, Fatih Öztürk'e Fatih Hoca, Fatih Terim çok güzel bir jest yaptı. Yani emekli ikramiyesi verdi. İsmail Çipe'ye de aslında Fatih Hoca jest yaptı. Onu hiçbir yerde e, birinci kaleci olamadığı halde Galatasaray'ın birinci kalecisi yaptı. Ama artık yeter yani. Galatasaray'da şey değil, hayır kurumu değil yani. Hayrat değil yani. Bir an önce İsmail Çipe ve Fatih Öztürk'le de yollar ayrılmalı sevgili arkadaşlar. Ee, Galatasaray'ın artık kaleci rotasyonu az önce söylediğim şekilde olmalı. David Beckham'ın takımı Inter Miami Galatasaray'ın sağ beki DeAndre Yedlin'le anlaşmaya vardı. Ee, zaten Orlando istiyordu. iki üç tane kulüp istiyordu DeAndre Yedlin'i. Sonunda bu transfer de gerçekleşiyor. Hayırlı olsun. Galatasaray oraya e, bir takviye yapacak. Çünkü Galatasaray'ın için, ikinci sağ beki yok. İkinci sağ beki olmadığı için Antalya'dan Bünyamin Balcı da yine Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden biriydi. Ben Bünyamin Balcı transferinin Yedlin gittikten sonra biraz daha ciddileşeceğini düşünüyorum. Az önce bir arkadaşımız yazmıştı. Eyüp abi, Oğulcan Çağlayan artı bir milyon euroya Bünyamin Balcı transferi gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. Ee, ama Antalyaspor iki buçuk milyon euro istiyor bu arada. Onu da söyleyelim. O para tabii birazcık yüksek. Evet, Serkan Sargın ne demiş sevgili kardeşim? Demiş ki para yok, para yok. O kadar da değil yani, çok para yok ama makul işler yapabilecek paralar var sevgili arkadaşlar. Kenan Sarı durumlar çok kötü maalesef demiş. Galatasaray Eyüp abi Barkley'i ister misin? Nasıl oyuncu? Galatasaray'a yakın diyorlar. Bir de Fatih'i verip Okan'ı alsak. Fatih'i verip Okan'ı kabul edebilir. Yani Fatih'i verdin, örnek veriyorum. Artı bir de Aytaç'ı verdin. Bir de kiralama ücretinden vazgeçtin ve Okan Koç'u geri aldın. Olabilir mesela. Evet. Sevgili arkadaşlar, döndük tekrardan transfer haberlerine. Diawara. Şu an e, Galatasaray'ın en çok e, Gedson Fernandes'le beraber, Gedson'u da birazdan konuşacağız. Orada da işte Gedson, Ross Barkley, Heni Muhtar, e, başka isimler de var. Stancu'yu falan konuşuyoruz ya. altı numarada da Galatasaray'ın en çok konsantre olduğu ve en çok ısrarcı olduğu oyuncu Roma'daki Diawara, Amadou Diawara. Valencia'da istiyor. Şu, şu şekilde olabilir demiş e, Fotomaç. Sarı Kırmızıların bu transfer için oldukça istekli olduğu ve sekiz milyon euro değerindeki bonservis bedelini ödemeyi kabul ettiği belirtildi. Zaten şöyle olacaktı Galatasaray.
Amadou Diawara'yı kiralayıp satın alma opsiyonu koyduracaktı. Bu satın alma opsiyonu sekiz milyon euro değil yalnız. Galatasaray sekiz milyon euro Diawara vermek e, için e, vermek istemiyor. Biraz daha makul bir rakam olması lazım. beş milyon euro, dört, dört buçuk beş milyon euro bandında Galatasaray düşünüyor. A, e, ama şu an altı numara pozisyonda en çok ilgilenilen, en çok temasın ve ısrarın olduğu isim Amadou Diawara sevgili arkadaşlar. Gelir mi? Ben umutluyum. Önümüzdeki hafta bu işin çözülebileceğini düşünüyorum. Ama bunun hemen arkasına şunu eklemek gerekiyor. Diawara pazartesi görüştünüz, çözemediniz. Salı görüştünüz, çözemediniz. Kardeşim alternatif isimlere gidin. Menajerlerin yöneldi, e, önerdiği daha uygun fiyatlı oyuncular var. Onlara gidin. Menajerlerin önerdiği başka futbolculara gidin. Araştırın ve olmuyorsa başka isimlerle temas etmeye, temas kurmaya devam edin arkadaşlar. Yani bu transferi artık geciktirmeyin. Galatasaray'ın kaleci altı numara ve kreatif orta saha transferi yapmadan geçirdiği her gün Galatasaray'a zarar yazıyor. Küme düşme hattına doğru ilerliyoruz. Bir de şimdi e, geçenlerde anlattım. Eski bir Galatasaray yöneticisi beni aradı. Eyüp dedi, yayınları da izliyor sağ olsun kendisi. Konuşuyorsunuz, yazıyorsunuz, çiziyorsunuz vesaire ama dedi. Galatasaray e, farkında mısınız? Maç kazanamadığı için para kaybediyor dedi. Evet, Spor Toto'dan gelen bir para var, kazanamıyorsun. Evet, yayıncı kuruluştan gele-, gelen bir para var, kazanamıyorsun. Yani galibiyet parasını alamıyorsun. Çok düşük bir para alıyorsun. Şu an Galatasaray maç kazanamadığı için zaten tribün gelirleri bitme noktasına geldi. Bir de üzerine maç kazanamadığı için Galatasaray ekonomik anlamda, e, sıcak para anlamında diyelim ya da dibe vurmuştur. Galatasaray'ın bir an önce maç kazanmaya ihtiyacı var. Ekonomisi de ancak bu şekilde çözülür. Maç kazanmak için de kaleci altı numara ve on numara pozisyonlarına takviye gelmesi gerekiyor. Diawara için de Galatasaray'ın büyük bir çaba harcadığını söyleyelim. Kişisel görüşümü de bir kez daha ekleyeyim sevgili arkadaşlar. Kişisel görüşüm de şu: pazartesi, salı bu Diawara transferini çözün. Çözemiyorsanız takılıp kalmayın. Sayın yöneticiler, menajerlerin size önerdiği futbolculara yönelin. Artık yapacak bir şey yok. Evet, anlık e, yaklaşık dört yüz elli kişi izliyor ve iki yüz altmış sekiz beğeni var. Yayına yeni katılan dostlarımız yayına güçlü bir like bırakırlarsa, e, beğenileri yukarıya doğru çekerlerse son derece mutlu olurum. Destek bekliyorum sevgili arkadaşlar. Ha, şimdi geldik. Serdar Sarıdağ benim çok sevdiğim Beşiktaşlı bir kardeşim. İyi bir gazeteci kendisi. Ben size ne demiştim günler öncesinde, hatırlıyor musunuz?
Birilerinin Larin'i Galatasaray'a götürmek için menajeriyle temas ettiğini duydum demiş. Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden biri olduğunu, Cyle Larin'in Galatasaray'ın gündeminde olduğunu sizlere günde, günler önce söylemiştim. Fakat bu tabii şöyleydi. Fatih Terim varken söyle, e, bu durum böyleydi. Yani Fatih Hoca, Ferdi Kadı, Kadıoğlu ve Cyle Larin'in sözleşme yenileyip yenilememesini, bu arada Fenerbahçe gol mü yedi? Çizgiden mi çıktı? Gol yok galiba. E, Cyle Larin e, ile ilgili durum buydu. Yani Galatasaray Cyle Larin ve Ferdi Kadıoğlu'nu takip ediyor sevgili arkadaşlar. Ve e, eğer Beşiktaş Larin'le sözleşme uzatamazsa Galatasaray'ın gündeminde olacak isimlerden biri. Bu arada acayip bir gol. Sivas bir bir yaptı. Dakika yetmiş dört. Müthiş bir gol. İnanılmaz bir gol yani. Vallahi helal olsun. Çok acayip bir gol. Larin konusu bu. Galatasaray'ın takip ettiği, Galatasaray'ın menajerini üzerinden iletişim kurduğu da doğru. Evet, Fenerbahçe golü yedi bir bir demiş. Bengüsü Özar Ankara'da mükemmel kar yağıyor demiş. Mükemmel ötesi serbest atıştan gol attı Sivas. Larin olayını anlattık. Serdar Sarıdağ'a da bu duyum gitmiş. Ben size günler öncesinden söylemiştim. Hatta isim vermemiştim. Onu da söyleyeyim. İsim vermemiştim yani. Hatırlayın. Siz kendiniz yazmıştınız Larin'le ilgili. Abi Larin mi falan diye. Benfica Gedson Fernandes'i transfer listesine koydu. Gedson'un Galatasaray transferinde son karar teknik direktör Domenec Torrent'te olacak A Bola. Domenec Torrent Gedson Fernandes'i istiyor. Alternatifleri de var zaten, konuşuyoruz. Ross Barkley ve Gedson Fernandes Galatasaray'ın şu an temas kurduğu iki tane orta saha ve hangisi ikna olursa, hangisinin şartları Galatasaray'a uyarsa Galatasaray bu transferi bitirecek. Ama bir kez daha söyleyelim, bir kez daha uyaralım daha doğrusu. Galatasaray yönetiminin artık Gedson'du, Ross Barkley'di çok takılmaması lazım. Bu transferleri çok geciktirmemesi lazım. Ne kadar çok geciktirirse o kadar çok sıkıntı yaratıyor Galatasaray. O kadar çok problem yaratıyor Galatasaray. Bir an önce Gedson oluyor mu olmuyorsa tamam, pazartesi salı kapat Gedson defterini artık. Yeter. Geçen sezon Galatasaray Gedson'u transfer edemediği ve yerine de iyi bir oyuncu bulamadığı için çok ciddi sıkıntı yaşadı. Şu an yaşadığımız sıkıntılardan biri bu arkadaşlar. Gedson'u alamadın, yerine transfer de yapamadın. Asunçay'ı aldın panikle ve zor durumlara düştün.
Gedson, Ross Barkley olmuyor mu kardeşim? Tamam. Menajerlerin önerdiği futbolcular var. Menajer arıyor, diyor ki Galatasaray yöneticileri, menajerler, teknik ekibe, Torrent'e şimdi gidiyordur. İsterseniz size şunu gönderebiliriz. İsterseniz şu transferi yapabilirsiniz diye. Onlar içerisinden sisteme uyabilecek Galatasaray'ın ekonomik koşullarına uygun bir ismi kadroya katın. Bu işi daha fazla uzatmayın. Bakın bir arkadaşımız yazmış, şimdi ekrana getireyim. Küme düşmeyi bekliyor yönetim. Evet. Yani iyice dibe vurmadan bu transferi bitirin. İyice dibe vurmadan, geç kalmadan bu transferi yapmak lazım. Bunu da yine e, söylemiş, eklemiş, hatırlatmış olalım. Sevgili arkadaşlar, e, bu akşam saat yirmi on beşte Galatasaray Ali Ağa Petkim mücadelesi var. E, basketbolda, erkek basketbol takımımızın karşılaşması. Ali Ağa Petkim ikinci için mi geliyor? E, olmadı. Sivasspor bir, Fenerbahçe bir. Bu maçı da takip ediyoruz. Fenerbahçe e, bir arkadaş demiş ki şu, şurada Ömer Ferit Kolsuz, ya küme, e, küme düşmemeye oynuyoruz, hala Fener gol yedi diyorlar. Ya maçı seyrediyoruz kardeşim. Yani biz Süper Lig'deki diğer takımların maçlarını da seyrediyoruz. Fener gol yedi, gol attı, Sivas attı, Sivas yedi falan konuşuyoruz yani. Ortada başka bir şey yok. Yani bunun dışında başka bir şey yok. Neyse, konumuza geri dönelim. Bu akşam saat yirmi on beşte Ali Ağa Petkim, e, Galatasaray Ali Ağa Petkim basketbol mücadelesi var. O maçın bitiminde Günay Esentürk'le beraber karşınızda olacağız. T-, e, Galatasaray Trabzonspor karşılaşmasını konuşup transferle ilgili yine sizlerin sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağız. Ben şu an e, bir sizlere müca-, e, bir kez daha hatırlatıyorum. Bir like istiyorum. Yayını güçlü bir şekilde beğenirseniz çok e, mutlu olurum. Artık müsaade istiyorum sevgili arkadaşlar. Saat yirmi iki, yirmi iki on gibi e, Eyüp Yıldız YouTube kanalında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.